Son dokunuşlar, çantalarımız.
Evet.
Böyle balkon manzaramız. Çok iyiydi burası. Üzülerek gidiyoruz ama manzaramız çok harika. Şöyle. Odamız da bu şekilde. Bayıldık biz buraya. Çok memnun kaldık. Evet arkadaşlar. Dönüş yolundayız. Bavullarımız da hazır.
Evet.
Asansör bineceğiz.
Bizim katımız da böyle.
13. katta.
Aynen. Bakalım kalabalık herhalde. Al sen telefonu. Arkadaşlar size bizim nasıl bir tatil yaptığımızı anlatayım. Şu 3 saatlik çöp. Çöpe gidecek, atılacak odadan çıkan. Bir günlük yani. Her gün çöp atıyoruz. Siz düşünün artık. Soldan inelim.
Tamam.
Bırakın buluşsun en kötüsünden, değil mi?
Aynen. Kaç dediler? 25 dediler.
25'te de 20'ye gideriz biz. En kötüsü.
Aslında ve o 25 dediler. Bence 15 çünkü buraya sınırlar gerçekten çok yakın.
Evet evet. Bunlar böyle 25 diyorsa en turistik yerde.
Havaalanının orada.
Onları 15'ler uygulamayla söyleyeyim. Onları filan.
Aynen öyle, evet.
Şey mi rica etseydik ya? Resepsiyona. Uygulama çağırsa taksi buraya. Hiç uğraşmayalım. Durak uzak da sonuçta.
Öyle mi diyorsun?
Ne diyorsun? Sorayım mı?
Sol ama durak hemen bu tarafta, biliyor musun?
Solda da ama nasıl orada para yükleme yeri var mıdır?
Bakmamız lazım. Yoksa geri döneriz.
İyi yakaladık.
Onlar burada yaşıyorlar herhalde. Ya da Türkiye'de yaşamış.
Arkadaşlar şu an biz dolmuşa bindik. Bizim Türkiye'deki dolmuşlar gibi böyle şehir merkezine doğru gidiyoruz. Şöyle. Bir de şey öğrendik. Buradan ben size anlatacağım, ayrıntılı bilgileri vereceğiz. Sarp sınır kapısına da gidiyormuş. Bizim Türk sınırına. Biz dolmuşa da şu an 0.70 0.70 1.40 lira ödedik. Yani 14 TL yapıyor şehir merkezine. Taksiler de ortalama 10 liraya götürüyor. Yani oldukça hesaplı. Tabi otobüs 0.60 lira yapıyor. O daha da hesaplı, 6 TL. Hep aradığımız fırınlar. Bir türlü bulamadığımız burada var.
Evet. Acıktım ya.
Ben de. Bakacağız sınırda.
Şmeklul yemem lazım.
Tamam.
<laughs>
Mesaj alındı. Sınırda da size bilgi vereceğim.
Şmeklu neymiş acaba? Ne yemek?
O da Nurlu'nun taktığı bir tavuk Tiflis dedik ilk. Çok güzel bir restoran. İzlersiniz, eski videolarda var bizim. Tarihi bir kalenin içindeydi. Böyle kremalı, sarımsaklı bir tavuk geliyor. Soslu bol. Bunu bana taktığı için her gün yiyoruz. Her restoranda yedik yani Batum'da. Ha, Yalçın Market burasıymış. Burası da meşhur bir yer.
Türk ismini anlayacaksınız.
Ama bizim izlediğimizde çok büyüktü.
Böyle mesela Evet, Airbnb'de de çok övülüyor burası. Orada böyle yorumlarda hep diyor Yalçın Market falan. Çok garip bir yer.
Öyle mi?
Demek ki buradaymış.
Evet. Bence başka bir büyük de market vardı. Bizim gördüğümüz.
Sanki denize yakın bir tane daha gözüküyordu bize Airbnb.
Bir de izlediğimiz videolarda. Daha büyük.
Yalnız hata mı ettik bilemedim arkadaşlar ya. Keşke taksiye mi binseydik?
Evet bu.
Ben aralara girdi bu.
Ama bizim gideceğimiz yer nasıl gideceğiz işte.
Bakayım bir. Işık yeşil yandı şimdi.
Otobüs daha şey biliyor musun?
Evet, biz bilemedik. Düz gidecek zannettik değil mi?
Hmm.
Bakacağız, belki dış yola çıkacak bu.
Bakalım.
Ne dedik arkadaşlar?
Sheraton.
İyisiyle kötüsüyle. Anı yaşıyoruz, anda kalıyoruz. Bazen geçen sene mesela böyle anı yaşarken dedim ki ben Nuriye, gel şu otobüse binelim dedim. Ne olacak? Gene gidiyordur dedim. Ve ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Tam böyle gidiyordu. Bir saat önce böyle bir gitti devam etti. Yani otobüsümüzü kaçırdık. Türkiye olan sınıra giden.
Evet.
Acısıyla tatlısıyla anı yaşamaya devam.
Aslında ben kabul etmeseydim biliyorum çünkü.
Buna binmeyeyim mi?
Evet diye. Yok yok evet.
Şimdi mi?
Şimdi öyle zaten daha önce öyle bir hata yaşadığımız için.
<laughs> Hotel Amsterdam.
O da son gündü zaten. Hangisi göremedim.
Karşıda renkli olan. <coughs> Bak yazıyor şöyle rengarenk. Altında Hotel Amsterdam yazıyor.
Allah Allah.
Tam gösteremiyorsun şu an. Zoom yap.
Aa, okey, Hotel Amsterdam gördüm şimdi.
Gördün mü? Bire getir kameraya. Ha. Oldu.
O kadar küçük yazıları. Beyaz daha doğrusu net olmuyor.
Burada nasıl Amsterdam Otel'miş. Ha bak Orbilerin oradayız aslında.
Küçük ya.
Çok uzakta değiliz Nuri.
Evet.
Yol kısaldı hemen.
Yok, yol uzattı.
Yok yok.
Dolanınca.
Aradan girince de iyi yani. Kendimi öveyim.
Neyse görmüş olduk da bu kaç numara ya otobüs?
Numara.
14.
Bana şey de öyle demişti bugün. Türk restorantına gittim dedim ki sınıra gideceğim işte nasıl giderim?
Hı, hı,
Box box bir şey dedi. Demek ki orasıymış. Oradan kalkıyor diye.
hı. Demek ki buraya gider bu yollardan bakalım da denk gelirse.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Burada yaşayan Türkler mi? Hani Gürcüler mi Türkçe öğrenmiş anlamadım. Bir Türkçe konuşuyorlar. Vallahi anlamıyorum ya. Anlamıyorum dediklerini yani. Türkçe. Ve aksanları var. Bilemiyorum.
Neyse devam edelim arkadaşlar. Biz dolmuştayız.
Şöyle. Aa, Courtyard'ın oraya geldik. Vallahi hızlı geldik ha.
Bu dolmuş şey ya dolana evet.
Aradan geçince de iyi yani.
Dolana dolana gidiyor. Neyse görmüş olduk.
Evet.
Ne var ne yok.
Şöyle içi de bomboş. Taksi gibi ya.
Gidiyoruz.
Paris. Biz
Burası neymiş? Alliance Palace Apartments.
Alliance Paris Apartment.
Ha, güzel.
Buna da bakılır aslında.
Tabi tabi.
Burada bir sürü restoran da var. Biz aslında deniz
Şöyle. Bakın burada ne kadar eski bina var mesela arkadaşlar. Görüyor musunuz? Dökülüyor. Bir de şuralara bakın şöyle. Yepyeni.
yapıyor.
Ama yani bu videoyu izleyenler yatırım yapmak istiyorsa kesinlikle Batum'dan bir ev alın. Değil mi?
Evet.
Buralar var ya arkadaşlar. Bak bunları ileride izleyeceğiz. Göreceksiniz birkaç yıl sonra. Yani çok paha biçilemez şeyler olacak burada.
McDonald's var ya, yani buradaki McDonald's yani next level.
Evet. Böyle evet. Aynen.
<laughs>
Ve evler de şeydi, çok uygun da aslında. Yani stüdyo daire 1+1 ama 30 bin dolar, 27 bin dolar. En pahalısı 40 bin dolar filan da. Yani yatırım için burası değil mi?
Deniz kenarı.
Çok iyi.
Mak shawarma, shawarma.
Bu ne biliyor musun? Aslında şavarma. Bizim yediğimiz dürüm var ya. Bir de Mac var.
Shawarma ne?
Büyük ihtimal peynirli, hani kaşarlı. Mac and cheese gibi diye düşünüyorum. Tahmin ettim.
Bilmiyorum. Belki. Evet arkadaşlar, dediğimiz yemek bu. Yani lemari falan baya baya, evet, lezzetini merak ediyoruz.
Of, sarımsak kokuyor nasıl? Bol porsiyon. Ekmeğimiz de burada, pidemiz.
Yani.